Adım Elif. Küçük, sadece dört daireli apartmanın ikinci katında yaşıyorum. Hani herkesin birbirini az çok tanıdığı türden. Buradaki hayat sakin olmalı, değil mi? Yanlış, çünkü her sabah beni çileden çıkaran şey inanılmaz derecede basitti: garaj yeri. Numaralı bir yerim olmasına rağmen, alt kat komşum Rauf'un bununla ilgili başka planları vardı. Arabasını hep benim çıkışımı engelleyecek şekilde park ediyordu. Ve sadece bu kadar da değil. Adam, nereye park ederse etsin fazla yer kaplayan o heybetli S U V'lardan birini kullanıyordu. İşe erken gitmem gerektiğinde, o orada durur, çelik canavarıyla yolumu keserdi. İlk seferinde bir hata olduğunu düşünmüştüm. Sabahın yedisinde kapısını çaldım, yüzüm asık, uykusuzluk ve sinir karışımı bir sesle. "Rauf," diye seslendim kapıyı hafifçe vurarak. Kapıyı o tembel gülümsemesiyle açtı, konuşmaya başlamadan gözlerimi devirmeme neden olan cinsten. Beyaz, biraz buruşuk bir atlet ve muhtemelen yeni uyanmış gibi eşofman altı giyiyordu. "Günaydın Elif," dedi sinir bozucu bir sakinlikle. "Bir sorun mu var?" "Evet, bir sorun var. Yine benim yerime park etmişsin." Kaşlarını kaldırdı, şaşırmış gibi yaparak. "Senin yerin mi? Yemin ederim orası ortak alan." "Burası ortak alan değil, Rauf. Yerde numaralar var. Okuma biliyor musun?" Sabırsızlıkla çıkıştım. Güldü. Sanki sadece kendisinin anladığı bir espriymiş gibi güldü. "Tamam Elif. Bir daha yapmayacağıma söz veriyorum. Ama bunu başka bir zaman konuşabilir miyiz? Henüz kahvaltı bile yapmadım." Hayal kırıklığıyla homurdandım ama arabasını çekmesini beklemekten başka yapacak bir şey yoktu. Saçmalıktı, tabii ki ama kavgalarımızı bu kadar hafife alması inkar edilemez bir şekilde çekiciydi. Bir akşamüstü, yoğun bir ofis gününün ardından nihayet eve ulaşabildiğimde, Rauf'u apartmanın girişinin yakınında, cep telefonuyla uğraşırken buldum. Farklı görünüyordu, açık mavi bir gömlek ve kot pantolon giymişti, sanki önemli bir randevudan gelmiş gibiydi. Yanında durdum, onu görmezden gelmeli miyim yoksa park etme yetenekleri hakkında keskin bir cümle daha mı kurmalıyım diye düşünüyordum. "İyi akşamlar Elif," diye ilk o konuştu, gözlerini telefonundan kaldırdı ve bana görmezden gelmeye yemin ettiğim o çekici gülümsemeyle baktı.
İyi akşamlar, diye kuru bir cevap verdim. Dinle, son günlerde seni arabamla rahatsız ettiğimi biliyorum. Özür dilemek istedim. Nadasını kaşıdı, samimi bir şekilde mahcup görünüyordu. Şaşırmıştım. Bu yeniydi. Ciddi misin? Neden özellikle bugün özür dilemeye karar verdin? Omuz silkti, hala gülümsüyordu. Biri bana nazik olmanın bir zararı olmayacağını gösterdi diyelim. Gözlerimi devirdim. Ama gizlice kıkırdamamı engelleyemedim. İyi. Şimdi, eğer izin verirsen, yukarı çıkmam gerek. Ama o kımıldamadı. Orada hem onu yumruklamak hem de ona sarılmak isteğimi uyandıran rahat tavrıyla durdu. Bekle. Gitmeden önce benimle bir kahve içer misin? Söz veriyorum, bu sırada senin yerine park etmeyeceğim. Tereddütle durdum. Bu beklenmedikti. Rauf ile kahve haftalardır beni çileden çıkaran adam. Neden kabul ederdim ki? Kollarımı kavuşturarak sordum. Çünkü eğlenceli olabilir, diye önerdi, göz kırparak. Ve neden ödeyeceğinin sözünü veriyorsun? Abartılı bir iç çekiş bırakarak, cevap vermeden önce birkaç saniye düşündüğüm izlenimini verdim. Tamam, ama sadece bu süre zarfında yerimi işgal etmeyeceğine söz verdiğin için. Apartmanın köşesindeki, nadiren uğradığım ama her zaman davetkar bulduğum küçük kafeye girdik. Rauf, beklenmedik bir nezaketle benim için kapıyı tuttu ve onun ne kadar rahat göründüğünü fark etmeden edemedim. Sabahları karşılaştığım uykulu adamdan farklıydı. Burada ne içersin, diye sordu pencereye yakın bir masaya otururken. Bir cappuccino mu? Hala şüpheciydim. Ama imajını iyileştireceğini düşünerek heyecanlanma. Hafifçe güldü, o sıcak ses ki nedense midemde küçük sıçramalara neden oluyordu. Mucizeler beklemiyorum. Sadece otomobil hatalarımı telafi etmek istedim. Otomobil hatalarımı, diye kaşlarımı kaldırarak tekrarladım. Kurallara uymada kötü olduğunu zarifçe söylemenin bir yolu mu bu? Belki. Ya da belki de sadece seni kışkırtmaktan hoşlanıyorum, diye cevap verdi, hafifçe masanın üzerine eğilerek çarpık bir gülümsemeyle. Beni hazırlıksız yakaladı. Bu yakınlık, şakacı ton, gözlerindeki eğlenceli parıltı, hepsi etkileşimimizin standartından çok farklı görünüyordu.
Aniden bakışlarımı kaçırdım, göğsümdeki garip kabarcıklanma hissini gizlemeye çalışarak. Kahveler geldiğinde, önemsiz şeyler hakkında konuşmaya başladık, işlerimiz, hobilerimiz. Rauf'un özel bir okulda tarih öğretmeni olduğunu ve eski kitaplara tutku duyduğunu öğrendim. O da, görsel işitsel alandaki işim hakkında bilgi edinirken büyülenmiş görünüyordu. Fikirleri yenilikçi bir şeye dönüştürmek inanılmaz olmalı. Ben bile bir çöp adam bile çizemem, dedi samimi bir gülümsemeyle. Kolay konuşmaya şaşırmış bir şekilde güldüm. Aramızda bir hafiflik vardı. Garaj yeri yüzünden kavga ettiğimizde hayal bile edemeyeceğim bir şeydi. Sonraki günler farklı geçti. Rauf gerçekten de yerimi işgal etmeme sözünü tuttu. Koridorda veya apartman girişinde tesadüfi karşılaşmalarımız daha samimi bir tona büründü. Hava durumundan bahsetmek gibi aptalca bir şey olsa bile, sohbet başlatmak için her zaman bir bahane buluyordu. İnkar edilemez bir şekilde, ilişkimiz ince ama fark edilebilir bir şekilde değişti. Rauf, hatalarını telafi etmek için samimi görünüyordu. Ya da en azından park yeriyle ilgili olanları. Buraya kadar geldiğine göre, videoyu beğen, kanala abone ol ve nerede izlediğini yorumlara yaz. Hepsini okuyorum ve karşı tarafta kimin olduğunu bilmeyi seviyorum. Gerçekten de yerimi işgal etmeyi bıraktı ve hatta aşırı dikkatli davranmaya başladı. S U V'unu yerdeki çizgileri aşmayacak şekilde neredeyse cerrahi bir hassasiyetle konumlandırıyordu. Ama ben de insanım. Ve evet, tam olarak ne yapacağını bildiğin birini kışkırtmakta inkar edilemez bir tatmin duygusu var. Bu yüzden, özellikle gri bir sabah, misilleme yapmaya karar verdim. Gece geç saatte eve gelmiştim ve onun sabah erkenden bir toplantısı olacağını bildiğim için, kompakt arabamı tam da onun yerinin önüne park ettiğimden emin oldum. Tam bir ihlal değildi, elbette, sadece o metali canavarı için manevra yapacak alanı bırakmayacak kadar. Tatlı ve stratejik küçük bir intikamdı. Ertesi sabah, beklendiği gibi, kahvemi bitirmeden kapı çalma seslerini duydum. Yüzümde masum bir gülümsemeyle açtım, onu tanıdığım o eğlenceli ama biraz da sinirli ifadeyle bulmayı bekliyordum. "Günaydın Rauf," diye selamladım, şaşırmış gibi yaparak. "Bir sorun mu var?" Kollarını kavuşturdu, kapı pervazına yaslandı, beni kurnaz bir bakışla süzüyordu. "Ciddi misin Elif? Şimdi benim taktiklerimi mi kopyalıyorsun?" "Senin taktiklerin mi?" diye kaşlarımı kaldırarak tekrarladım, sanki bir hakaretmiş gibi. Ne dediğini bilmiyorum. Buranın ortak alan olduğunu sanıyordum. Kısa bir kahkaha attı, başını sallayarak. "Ah, tamam. Çok komiksin. Ama yarım saat içinde önemli bir toplantım var." H M M.
Dramatik bir ara verdim, sanki ciddi bir şekilde düşünüyormuşum gibi çenemi tuttum. Belki bana tekrar özür dileyebilirsin. Gözleri fal taşı gibi açıldı, sahte bir öfkeyle. Zaten özür diledim ve sana o kahveyi bile ısmarladım. Evet, ama bu senin beni etkilemek istediğini fark etmeden önceydi. Şimdi senin gerçek manipülatif karakterini keşfettikten sonra, diye iğneledim, kahkaha atmayı tutarken ciddi bir ifadeyi korumaya çalışarak. Rauf iç çekti, yenik düşmüş ya da düşmüş gibi yapıyordu. Tamam Elif, sen kazandın. Bana dersimi verdin. Şimdi arabayı çekebilir misin, lütfen? Zaferle bir adım geri attım. Belki. Ama karşılığında ne alacağım, diye sordum tehditkar görünmeye çalışarak. Rauf bir an bana baktı, sanki sözlerimi tartıyormuş gibi. Sonra yavaşça başını yana eğdi, o çarpık gülümsemesi beni her zaman etkisiz hale getirirdi. Ne istiyorsun Elif, diye sordu, sesi yumuşak ve kışkırtıcıydı. Resmi bir ateşkes anlaşması, çiçekler, bir akşam yemeği. Kollarımı kavuşturarak, kalbimin istediğimden daha hızlı attığını gizlemeye çalışarak heybetli duruşumu korumaya çalıştım. Bilmiyorum, belki daha yaratıcı bir şey. Alçak sesle güldü ve gözlerindeki yaramaz parıltıyı görebiliyordum. Yenikmiş gibi davransa bile, benim kadar eğlendiği açıktı. Tamam, o zaman. Peki bu nasıl? Unutulmaz bir randevu, arabalar olmadan, kışkırtmalar olmadan, sadece biz. Tonu biraz değişmişti, daha ciddi olmuştu ama hala o hafif dokunuş vardı ki bana gülümsememi sağlıyordu. Sanki her hücrem zaten kabul etmeye eğilimli olmasına rağmen, sahte bir düşünceli yüz ifadesi takındım. H M M, unutulmaz. Evet. Ve kim dedi ki yeterince çekiciliğin var? Rauf bir adım öne çıktı, aramızdaki mesafeyi azalttı. Çok yakındı ve kalbim daha da hızlandı. İyi, belki yeterince çekiciliğim yok, diye mırıldandı, hafifçe bana doğru eğilerek. Ama eminim samimiyetle telafi edebilirim. Espri dolu bir cevap düşünemeden elini yüzüme götürdü. İfadesi şimdi yoğundu. Tüm şakalaşmalar yerini çok daha derin bir şeye bırakmıştı. Kalbim ağzımdan fırlayacak gibiydi. Bir şey söylemem gerektiğini, şaka yapmamı veya geri çekilmemi biliyordum. Ama tek yapabildiğim ona bakmaktı. Ela gözlerine ve bu kadar nazik davranma şekline hipnotize olmuş durumdaydım. Bu tüm intikam kurallarıma aykırı, diye mırıldandım sonunda, normal görünmeye çalışarak ama sesim biraz titriyordu.
Bana çok yakın gülümsedi, dudaklarımız neredeyse değiyordu. Bazen kuralları çiğnemeye değer. Ve sonra, cevap vermeden önce, Rauf aramızdaki mesafeyi kapattı. Dudakları dudaklarıma yumuşak bir şekilde değdi, sanki tepkimi bekliyormuş gibi. Ayrılmadığımı, hatta yapabildiğimi fark ettiğinde daha emin oldu. Dünya birkaç saniyeliğine kaybolmuş gibiydi. Var olan tek şey bendim. Ayrıldığımızda ikimiz de nefes nefeseydik, bakışlarımız birbirine kenetlenmişti. Gözlerimi devirdim ama gülümsememi engelleyemedim. Bunun affedildiğin anlamına gelmediğini sanma. Elbette değil, diye cevap verdi alçak sesle gülerek. Ama denemeye devam edebilirim, değil mi? Başımı salladım, yüzümün kızardığını hissederek. Maalesef gitmem gerek. Toplantıya geç kalacağım sanırım, dedi. Umarım geç kalışına değmiştir, diye takıldım. Kesinlikle değdi, dedi heyecanla. Sonra aracımın yanına gidip onu çektim, S U V'nun geçmesine izin verdim. Kısa bir kornayla selamlama yaptı ve ayrılırken bana el salladı. O günün ilerleyen saatlerinde, gece apartmanın üzerine sessizce çökmüştü ve ben çoktan pijamalarımla, bir kitap ve gün içinde öpüştüğümüz o rahatsız edici ama tuhaf hoş öpücük anısıyla kaybolmuştum. Tekrar tekrar zihnimde bunun hiçbir şey ifade etmediğini, sadece bir sapma olduğunu tekrarlıyordum. Ama her hatırladığımda kalbim yeniden hızlanıyordu. Tam o sırada kapı çalındı. Saate baktım, neredeyse on gece. İç çektim, kimin olacağını zaten biliyordum. Açtım ve oradaydı. Gömleği şimdi üst düğmelerinden açıktı, kolları dirseklerine kadar katlanmıştı, saçı biraz dağınıktı. O rahat tavrı vardı ama gözleri, gözleri başka bir şey söylüyordu. Merhaba Elif. Sesi daha alçak, neredeyse boğuk çıktı. Affettiğinden emin olmadan uyuyamadım. Kollarımı kavuşturdum, sinirimi gizlemeye çalıştım. Affettim. Bunun garantisini verdiğimi hatırlamıyorum. Gülümsedi, kapı pervazına yaslandı. O zaman belki ikinci bir şansa ihtiyacım vardır. Gözlerimi devirdim ama daha keskin bir cevap hazırlamadan, elimi hala kapı kolunda tuttuğumu ve kapıyı kapatma niyetim olmadığını fark ettim. Tereddüdüm beni ele verdi. Bunu fark etti ve doğal bir hareketle bir adım öne çıktı. İçeri girebilir miyim, diye sordu ama yakınlığı zaten cevabımı veriyordu.
Hafifçe başımı salladım, yer açarak. Yavaşça girdi, sanki sınırları biliyormuş gibi ve aynı zamanda hepsini test ediyormuş gibi. Salonda etrafa bakarak ayakta durdu, sonra o çarpık gülümsemeyle bana döndü. Güzel burası, sana uyuyor. Beni etkilemek için iltifat etmeye çalışma, diye karşı çıktım ama sesim istediğimden daha yumuşak çıktı. Güldü, mesafe neredeyse sıfır olana kadar yaklaştı. Kalbim hızlandı. Farkına vardığımda aramızda yeterince hava kalmamıştı. Sessizlik, beklentiyle doluydu. Biliyorsun, diye mırıldandı. Bugün erken dedim ki bazen kuralları çiğnemeye değer. Sanırım bu o zamanlardan biri. Ve daha fazla beklemeden tekrar öptü beni. İlk seferki gibi değildi, dikkatli doluydu. Daha sıkıydı, gerçekti, sanki ikimiz de çok uzun zamandır bekliyormuşuz gibi. Ve beni kendine çekti, aramızda hiç boşluk kalmayana kadar. Dış dünya kayboldu. Sadece ikimiz vardık, o anda takılıp kalmıştık, sanki garaj yeri kavgası, birinin arabayı öne diğerini arkaya koyduğu, kaderin bizi karşı karşıya getirmek için uydurduğu bir bahane gibiydi. Ve şimdi, Elif, diye sordu, beni kovacak mısın yoksa iyi bir komşu olabileceğimi kanıtlamama devam mı edeceğim? Cevap veremediğimi fark ettim. Sorusu havada asılı kaldı. Derin bir nefes aldım, kontrolü bende gibi görünmeye çalıştım. Sanırım başladım, diye yanıtladım, sesim biraz titreyerek. Seni kovmak pek adil olmaz. Gülümsedi, yavaş ve kendinden emin bir şekilde. Salon etrafımızda küçülüyor gibiydi, her zaman zarif. Ama bakışları gözlerime kilitlenmişti, görmezden gelinemeyecek kadar gerçekti. Bir anlığına gözlerimi kapattım, nefesinin benimkiyle karışmasına izin verdim. Arada kaçan alçak kahkahalar, altında saklı bir şefkat vardı. Pişman olmayacağından emin misin, diye sordu sesi alçak, özen dolu. Kalbim daha da hızlandı. Gülümsedim, cevabımı ele veren kızarıklığa rağmen. Pişman olacak olursam, yarın olur. Güldü, bana zaten tanıdık gelen o boğuk gülümsemesiyle. Ve sonra o neredeyse büyülü anın tadını çıkarmaya devam ettik, ki bu da yakında unutulmayacak gibi görünüyordu. Öfkenin, takılmaların, küçük intikamların hepsinin sadece bir maske olduğunu, aslında onun hayatımda ne kadar yer bulduğunu gizlemenin bir yolu olduğunu fark ettim. Tıpkı arabasının garajda her zaman fazla yer bulması gibi, Rauf parmaklarını elimde gezdirdi, ellerimi nazikçe kenetledi, bu anın tüm enerjisiyle tezat oluşturan bir yumuşaklıkla. Ve bu her şeyi anlatıyordu. Daha sonra, alaycılık duvarımı ayakta tutmaya çalışarak ona baktım ama yıkılmıştı. Elif, diye mırıldandı neredeyse bir sır gibi. Biliyorum, biraz kavga ederek başladık ama bana meydan okumanı seviyorum.
Kimsenin beni bu kadar çileden çıkarıp aynı anda bu kadar gülümseteceğini düşünmemiştim. Göğsüm sıkıştı ama öfkeyle değil, beklenmedik bir şey beni savunmasız bırakıyordu. Güzel konuşuyorsun, diye yanıtladım yarım bir gülümsemeyle. Ama hala senin durumunu düşüneceğim. Güldü, şakama başını eğerek. Ve ben, bu kadar çok keşif arasında, buraya nasıl geldiğimizi anlamak için anında cevaplara ihtiyacım olmadığını keşfettim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz, beğenin, yorum yapın ve abone olun, çünkü burada bunun gibi daha birçok hikaye var. Bir sonraki sefere kadar. Evet.